Cemal Enginyurt o anlara şahit oldu. AKP'li vekillere Bitmez tepkisi. İnsanlıkları tükenmiş. Cemal Enginyurt, Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda İsrail ile ticaretin sürdürülmesine yönelik yaptığı konuşma esnasında kalp krizi geçirerek düştüğü sırada, AK Parti sıralarından, "Allah'ın gazabı böyle olur işte, Allah'ın gazabı," bağırtılarına tepki gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda İsrail ile ticaretin sürdürülmesine yönelik yaptığı konuşma esnasında kalp krizi geçiren Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez yere düşerken AK Parti sıralarından, "Allah'ın gazabı böyle olur işte, Allah'ın gazabı" şeklinde bağırıldığı tutanaklara geçti. Bu durum sosyal medyada da büyük tepki çekti. AK Parti sıralarından Hasan Bitmez'in rahatsızlığına yönelik çirkin anlara şahit olan milletvekillerinden Cemal Enginyurt duruma sosyal medyadan tepki gösterdi. Cemal Enginyurt, X hesabından yaptığı paylaşımda, AKP'li milletvekillerinin vicdanları, insanlıkları tamamen tükenmiştir. Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde milleti için konuşma yaptığı sırada kalp krizi geçirince, AKP'liler, "Allah'ın gazabı böyle olur," dediğine şahit olduk. Yazıklar olsun ifadelerini kullandı. Gültekin Uysal, "Be ey vicdansızlar." Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal da X hesabından çirkin sözlere tepkisini dile getirdi. Uysal, siyasi partilerde milletvekili seçilecek kişileri belirlemenin birden fazla usulü var, ön seçim ve temayül yoklaması bunlardan bazıları. Bugün Hasan Bitmez Bey fenalaşıp yere düştükten sonra AK Parti sıralarından atılan, "Allah'ın gazabı böyle olur," naralarını duyunca aklıma geldi, sizleri, kötülük yoklamasına mı tabi tuttular be ey vicdansızlar? Kötülüğe temayülünüzü mü ölçüp listelere koydular dedi. Diğer yandan Hasan Bitmez'in kalp krizi geçirmesi sonrası Siyonist İsrailli hesaplardan aşağılık paylaşımlar yapılıyor. Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'in meclisten yaptığı konuşma sonrasında kalp krizi geçirmesinin ardından Siyonist İsrailli hesaplardan skandal saldırılar ve paylaşımlar gelmeye başladı. Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez'in meclis bütçe görüşmelerinin yapıldığı oturumda AKP iktidarının Siyonist İsrail rejimiyle olan diplomatik ilişkileri ve ticari, lojistik desteğini eleştirdiği konuşması sonrasında kalp krizi geçirmesiyle ilgili Siyonist İsrailli sosyal medya hesaplarından aşağılık paylaşımlar gelmeye başladı. Bünyamin Lahkar isimli Siyonist İsrailli bir işgalci, İbranice yaptığı saygısız paylaşımda, Hanuka mucizesi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir milletvekili, Erdoğan'a İsrail'le hala işbirliği yaptığı gerekçesiyle saldırdı, yanında, "İsrailli katiller" tabelası vardı ve "Allah cezanızı versin," dedi. Sonra düştü ve kalp krizinden öldü. Allah muhtemelen İsrail'den yanadır, şeklindeki ifadeleri kullandı. Siyonist İsrail yanlısı ve 200 binden fazla takipçisi olan, Mossad Commentary isimli sosyal medya hesabından, bir Türk milletvekili İsrail konusunda öfkeleniyor ve ardından kalp krizi geçirerek yere yığılıyor.
Yoğun bakımda, denildi. Haber İsrail isimli Siyonist hesaptan, Allah'ın gazabı, diyen Türk milletvekili Hasan Bitmez, saniyeler içinde kalp krizi geçirdi. Ve Tanrı konuştu, şeklindeki paylaşım yapıldı. Başka bir Siyonist hesap ise, milletvekili Hasan Bitmez, İsrail'e karşı sert bir dil kullanarak, İsrail'in, Allah'ın gazabına uğradığını haykırdı. Saniyeler sonra kalp krizi geçirdi, şeklindeki paylaşımı yaptı.